Futbol oynamak istediğini, kulübe gitmek istediğini söylediğinde tabii babaannem, dedem ona çok kızarmış.
Ali Hoca yani bu Alibeyköy'de bilmiyorum tanımayan etmeyen yoktur yani.
Lakabı. İsmi Ali Eren. Ama kime sorsan Ali Eren olarak tanımaz, Yanko olarak tanır. Ama ismi Ali Eren'dir.
Şu dönemle kıyaslamam gerekirse basketbolun Obradovic'i, futbolun YANKİ abisi benim için.
YANKİ abi mesela malzemelerimizi Bülent Hoca ile beraber yıkadığı dönemini hatırlarım yani.
Zaten benim var ya altyapılarda en çok ben uğraşan zaten Ali Eren'de, Ali Seçkin'de şüphesiz.
2 Ağustos 1950 yılında Kosova'nın Vučitrn kasabasında doğan Ali Eren, 1956 yılında ailesiyle birlikte Alibeyköy Karadolap'a göç eder.
Alibeyköy efsanelerinden hem futbolcu olarak hem antrenör olarak efsane olmuş Ali Eren Yanki'nin oğluyum. 1956 yılında Kosova'dan Karadolap'a göç ediyorlar. Alibeyköy Karadolap'a. Savaştan gelinmiş bir aile olarak geliyorlar. Yani oraya geldiklerinden sonra tabii onun bir futbola merakı var. İlk zamanlar geldikten sonra futbolu seven bir adam olarak futbol oynamak istediğini, kulübe gitmek istediğini söylediğinde tabii babaannem, dedem ona çok kızarmış. Biraz orada zorluklar çekmiş ama başlangıçta sonradan yavaş yavaş onlara da alıştırmış diyelim.
İçindeki futbol aşkı daha ilkokul sıralarında ortaya çıkan Ali Eren, ilkokulu bitirir bitirmez kendini Alibeyköyspor'un altyapısında futbol oynarken bulur.
Futbolla yani mahalle haricinde 14-15 yaşlarında futbolla tanışıyor Alibeyköyspor'da.
1970 yılına kadar Alibeyköy forması için ter döken Ali Eren, askerlik dönemini Bahriye askeri olarak yapar ve dönemin deniz gücünde futbol oynar. Terfisinden sonra Çorlu Spor'a transfer olan Ali Eren, daha sonra sırasıyla Beyoğlu Spor, Karabük Spor ve son olarak Tekel Spor'la futbol yaşantısını sürdürür.
Yani Alibeyköy Spor'da oynadıktan sonra birkaç kulüp daha giriyor. Beyoğlu Spor olsun, Karabük Spor olsun, profesyonel liglerde işte Çorlu Spor olsun. Tekrar Tekel Spor'a gidiyor. Yani orada bir işe alınma süreci oluyor Tekel Spor'da. En son tekrar Alibeyköy Spor'a gelip orada hem futbolu bırakıyor hem de futbolu bırakırken antrenörlüğe başlıyor. O şekilde bir futbol hayatı var.
1977 yılında yuvaya geri dönen Ali Eren, 4 yıl daha futbol oynadıktan sonra Alibeyköyspor'un altyapı hocası olarak göreve başlar. Böylelikle YANKİ efsanesine başlamış olur.
Mesela o dönemde tabii sattığımız futbolcular da oluyor. Mesela Yanko Ali Eren, yani Yanko da Ali Eren ismi. Lakabı. İsmi Ali Eren. Ama kime sorsan Ali Eren olarak tanımaz, Yanko olarak tanır. Ama ismi Ali Eren'dir. Sonra onu şeye işte Karabük'te.
Yani bir antrenör getirirsin, ücretini ödersin. İşte ekonomik olarak şey yapar. Onlar bir ücret aldıklarını zannetmiyorum Alibeyköy'den. Fahri olarak antrenörlük yaptılar bence.
Yaklaşık 17 yıl süreyle Alibeyköyspor altyapı sorumlusu olarak çalışan Ali Eren, Türk futboluna sayısız yetenekler kazandırır.
Ali Beyköy'ümüzün tabii değerlerinden Selim abimizin Alibeyköy Spor'dan Edirne'ye transferinde YANKİ abilerle birlikte beraber müsabakalarını seyretmek için bir seyahatimiz olmuştu. Tabii yol esnasında bu yemeği çok sevdiği için Çorlu'da oynamışlığı da var. Bir lokantaya girdik. Selamun aleyküm. Oo YANKİ Baba hoş geldin. 50 tane köfte. Anında 50 tane köfteyi söyleyince bir de ben vardım. Bir de şoför bir arkadaş vardı bizi götüren Alibeyköy'den abilerimizden. Biz tabii toplam 100 tane köfteyi orada, yani o 50 tane yiyorsa biz de 15-20 tane yemişsindir. Dönüşte de Selim'i alacağız. Yeni hayatı, Edirne'ye maça gidiyoruz. Sen bir 200 köfte daha ayır dedi kenara köfteciye. Böyle bir hikayemiz olmuştu kendisiyle. Doğru içinde yatsın.
Ali Seçkin Hoca A takımı teknik direktördü. Bende bir gelişmekte olan bir kaleciliğim vardı. Zaten benim var ya altyapılarda en çok ben uğraşan zaten Ali Eren'de, Ali Seçkin'de şüphesiz. Beni onlar buldu ve o hale getirmişlerdi. İkisi de kaleci antrenörü değildi ama eski profesyonel futbolcu olduğu için belli açılardan bana yardımcı olmaya çalışıyorlardı.
Dönemin Ali Beyköy'ünde sel felaketlerinin yaşandığı günlerde çamurlu sahalarda futbolculara idman yaptıran YANKİ Hoca, imkansızlıklar nedeniyle oyuncularını leğende yıkadığı günlere şahitlik yapar. Ali Beyköy'ün iki Ali'si vardır. Ali Seçkin ve Ali Eren. Namı diğer YANKİ. Bazen birlikte, bazen ayrı ayrı altyapıdan bir fabrika gibi futbolcu yetiştirir.
Aynı yaştaydık. Rahmetli Ali Eren YANKİ lakaplı. Aynı yaşta kardeş gibiydik. Nur içinde yatsın. Erken öldü biraz. Tabii bizi çok üzdü. Ben daha sonra bıraktıktan sonra o başladı gene buraya. Seneler sonra. Ben çünkü buradan Küçükköy, oradan Gazi Osman Paşa'da 6 sene kaldım. İkincilikte oynuyordu.
Bazen bir hoca, bazen bir baba, bazen bir abi, bazen kulüp başkanı, bazen malzemeci, bazen saha çizicisi. Kısaca YANKİ, Ali Beyköy'ün her şeyidir.
YANKİ abi mesela malzemelerimizi Bülent Hoca ile beraber yıkadığı dönemini hatırlarım yani. Cebinden minibüs parası ayarlayıp takımı maça götürdüğü dönemler olmuştu. Öyle bir dönem vardı ki imkansızlar, işte kulüpte malzemeci yoktu. Varsa da ortadan kayboluyordu falan. YANKİ abiler Her şeye koşuyorlardı. Onun yanında biz ne yapabilirdik? İşte bizim elimizde hani sahayı çizme bir el arabası gibi bir şey vardı. Ona kireci doldurur. Sahayı komple biz futbolcular yardım ederdik YANKİ abiye. YANKİ abi oraya bir ip çekerdi. Biz o ipin etrafında dönerdik onunla.
Ali Eren abi, yani YANKİ abi bizim hocamızdı. O döneme dair hatırladığım şöyle bir anekdot var. Bir gün hafta içi çok rahatsızlanmıştım. Annem beni Eyüp Hastanesi'ne götürmüştü. Orada YANKİ abiyle de karşılaşmıştık. Şiddetli işte kusma vesaire, halsizlik. YANKİ abi de o durumumu görmüştü. İşte çabuk toparla vesaire demişti. Hafta sonu da maçımız vardı. Kadro açıklandığında bir baktım. İlk 11'deyim. YANKİ abi de benim o halsiz halimi görmüştü halbuki. O çok değişik bir anıydı benim için. YANKİ abi gerçekten efsane bir hocaydı. Şu dönemle kıyaslamam gerekirse basketbolun Obradovic'i, futbolun YANKİ abisi benim için. İnanılmaz otoriter, sert bir hocaydı. O dönemlerde kendisinden çok çekinirdik. Zaten şöyle bir şey hatırlıyorum. Biz tepede oturuyorduk. YANKİ abi antrenman sırasında, Alibeyköy Stadı'nda antrenman sırasında bağırdığında biz tepede izlerken onun sesini duyardık. O kadar gür bir sese sahipti. Allah rahmet eylesin. Alibeyköy Spor için çok büyük emekleri var kendisinin. YANKİ abi antrenmanlarda çok sertti, çok otoriterdi, çok korkardık kendisinden ama gerçekten çok sevecen bir yapısı da vardı. Yani bir baba gibi, bir abi gibi davranırdı bize. O yönünü de hiç unutmam.
Semtinin kısıtlı imkanlarına rağmen çalıştırdığı tüm kategorilerde futbolcu yetiştirmesinin yanı sıra Türkiye ve İstanbul şampiyonlukları da elde eden YANKİ, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi camialara da çok önemli futbolcular yetiştirmenin gururunu yaşamıştır.
Ali Hoca, yani bu Alibeyköy'de bilmiyorum tanımayan etmeyen yoktur. Yani bize sağ olsun çok çok şeyler katmıştır. Yani biz şöyle bir anımız var. Biz o zaman karmadayız. Ergin Ramazan İstanbul karmasında milli takım seçmelerindeyiz. Tabii sürekli eleme oluyor. Gidiyoruz, geliyoruz. Yani o zaman ayakkabı yok <laughs> doğru düzgün yani futbol çocuklarda ne kadar ayakkabı krampon olacak. Şimdi sektör çok gelişti, değişti. Hani bir tane ayakkabın varsa o sezon onunla gidiyorsun ki o da normal bir ayakkabı. Şimdi hani marka falan bilmiyorum nasıl şey olur ama tabii o zaman karmaya Galatasaray'dan da oyuncular geliyor, Fenerbahçe'den de geliyor. İstanbul bölgesindeki bütün oyuncular geliyor. Milli takım seçmesi olacak. İşte bize ayakkabı getirmişti Adidas. Onu hiç unutmuyorum mesela.
Üçümüze birden. Yani ayakkabıyla yattın diyorlar ya, yattık yani. Çok ilgilendi, gecesini gündüzüne kattı. Biz burada sabah hani saat 9'da maça gittiğimizi bilirim ben. Eczaneden Bengay alıp gittiğimizi, imkanlar öyle. O şartlarda yani çalıştık ettik. Ne bileyim yani insanlık olarak da bize çok şey katmıştır yani böyle. Hani bir şey bir yerlere gelelim için uğraşmıştı yani. Sağ olsun o gitmemizde de çok büyük etki oldu benim Beşiktaş'a gitmemde.
84 yılında seçmele girdikten sonra Ali Seçkin hocamızla bir veya iki sene çalıştık. Sonra Ali Seçkin hocamız ayrıldı. Rahmetli Ali Eren hocamız, namı diğer YANKİ hocamızla devam ettik. YANKİ hocamızla 14-16 yaş grubu genç takımda biz 70-71 jenerasyon olarak oynadık.
1980 senesi falandı galiba burada. Zaten bizim evimiz de burada, kalenin arkasında. Orada Ender'le beraber biz 1980 senesi falan Alibeyköy'de altyapıda futbola başladık. O zaman bizim Ali hocamız vardı. Ali Seçkin. Ondan sonra daha sonradan YANKİ abimiz, rahmetli YANKİ abi. Onlar çok değerli hocalar. Bir tanesi rahmetli oldu. Nur içinde yatsın. Ali abi de ona sağlıklı, huzurlu seneleri olsun inşallah. Hala da görüşüyoruz. Yani bu kulübün de çok önemli, değerli taşlarından bir tanesidir.
Evladını hiç yanından ayırmayan ve neredeyse bütün deplasmanlara bile götüren YANKİ, Türk futboluna Selçuk Eren hocamızı da armağan etmiştir.
Yani ben kendim bildiğim bir yerde sahalardayım yani 2 yaşından 3 yaşından beri onun yanında kulübelerde büyüdüm yani öyle söyleyeyim. Yani hiçbir yere beni bırakmazdı. Ben de çok isterdim onunla gitmeyi. 3 yaşından beri hep onun yanında kulübelerde dediğim gibi Alibeyköy'ün en zor şartlarından biraz daha düzelmiş şartlarına kadar hepsine şahit oldum yani. Çok iyi futbolcularla beraberdi. Hep onların işte yanında gördüm yani bazı futbolcularla Alibeyköy'deki oynamış hallerine ve Süper Lig'de oynamış hallerine şahit oldum yani ben de küçüklüğümden beri. O da benim için şanstı yani. Ben doğdum ama aslında kulüpte büyüdüm diyebiliriz yani. Kulübün içerisinde yani kendim bildiğim bileli Alibeyköyspor'un içerisindeyim. Yani evimden çok, hangi evlerde oturduğumdan çok, hangi maçlara gittiğimi, hangi kulübelerde, hangi soyunma odalarında olduğumu hatırlarım. Yani çünkü çok sevdiğim bir şey futbol. Ufaktan ben de tutkulu oldum babamdan dolayı. O yüzden benim en çok hatırladığım şeyler babamın yanındaki işte maçlar, antrenmanlar, Türkiye şampiyonaları. Hep bunları hatırladım. Kulübede de sağ olsun hep yanına alırdı beni hakemlerden izin alarak. O şekilde yani o yüzden dediğim gibi oraları daha çok hatırlıyorum yani. Türkiye şampiyonalarına çok gittim. İşte Tekirdağ, Sakarya'ya, Kocaeli'ye, Balıkesir'e hep babamla beraber futbol oynarken değil yani bunun yanında gittim. Bir sürü Türkiye şampiyonasına şahit oldum. O yüzden çok güzel günlerdi. Otellerde konakladığımız zamanlar zor şartlarda oralara gitmek için esnaftan topladığı paraları bilirim. Yani çok başarılı olduk. 4 tane kategori varsa altyapıda 4'ünü de şampiyon yapıyordu. 4 tane Türkiye şampiyonası demek.
Kulübün de bunu karşılaması da o zamanki şartlarda zor olduğu için işte esnaftan toplayarak, kendi cebinden vererek falan bir şeyler yapmaya çalışıyordu o zamanlar. 19 yaşına kadar Alibeyköyspor'da futbol oynadım. Sonrasında çeşitli amatör kulüpleri gezdim. Şişli Sanayi, Hürriyet Gücü, Galata, Kemerburgaz, İgdaş. En son Ortaköy Spor'da dizlerimden sakatlanıp futbolu bıraktım.
Selçuk Eren babasının izinde babası gibi sporcularını evladından ayırt etmeden ondan aldığı bayrağı daha yukarılara çıkarmak için çalışmalarını sürdürmektedir.
Yani baba gibi ayakkabılarını alıyordu o öğrencilerin eksiklerini, okullarıyla ilgilenirdi, hastanelerin, ameliyatlarıyla her şeyinle o ilgilenirdi yani. Ben tabii o kadar belki değilim çünkü o aşırı bir şekilde ilgileniyordu yani. Bütün çocukların velisi gibiydi aslında baktığın zaman. O yüzden özellikle eski dönem öğrencileri onları iyi hatırlarlar. Sahanın içerisinde sert, dışarıda da ya bu kadar sert bir hoca mesela sevilmeyebilir normalde. Sevilmemesi gerekir. Yani bağırıyor, çağırıyor futbolcular ama dışarıdaki o ilişkiler, o ikisini birden ayarlayabilmesi, sahada sert, dışarıda sevecen olması herkesi tarafından sevilen bir hoca olmasını sağladı. Ben de aynı şekilde onun yolundan devam ediyorum diye düşünüyorum yani. Parseller Spor Kulübü olarak mesela ben Parseller Spor Kulübü'nde çalışıyorum. Eyüp ilçesinde yani orada fazla mütevazı olamayacağım. Altyapısı en iyi olan takım biziz şu anda. Eskide artı şu vardı mesela sadece Alibeyköy Spor vardı. İşte Karadolap'tan, Yeşilpınar'dan, Arapan'dan, işte Esentepe'den herkes Alibeyköyspor'da oynuyor. Şimdi herkesin her mahallenin bir kulübü var. İşte o yüzden bölüne bölüne gidiyorlar. O yüzden de altyapılar belki eskisi kadar iyi, eskisi kadar kaliteli futbolcular yok bence. Eskisi kadar yetenekli futbolcular yok ama işte çocukların işlerinde bir cevherler var ama onları da biraz futbola çekmek lazım. Onları da yapmaya çalışıyoruz biz kendimizi yani. Sinan Demircioğlu var, Alp Küçükvardar var. Bunlar Okan Koç var. Bunlar çok iyi yerlerde. Çok oyuncu var. Ramazan abi var, Ramazan Kurtulan var. Yusuf abi var, Yusuf Mürseloğlu. Ergin abi var, Ergin Aktaş yine. Erkan abi var. Tuncay abi var, Tuncay Luş. Şenol abi var. Onun öncesinde Bilal abiler var. Rami hocalar var. Bunların tabii bazılarında Ali Hoca'nın da çok emeği var. Ali Seçkin Hoca'nın. Sadece babamın değil. Sedat abi var yine kaleci Bülent abi var. Yani say say bitmez aslında çok. Şimdi yeni nesilde hala oynayan mesela öğrencileri var. Sezer Yıldırım, Ertuğrul Yıldırım, Tugay Yıldırım gibi hala hazırda profesyonel takımlarda oynayan öğrencileri var. Birçok unutacağım isim vardı şimdi aslında düşünüyorum. Atalay abi vardı yine rahmetli oldu. Bunlar çok önemli yerlerde oynamış, çok önemli futbolculardı. Daha bir sürü muhtemelen bunu saydığımın iki katı kadar da saymadığım vardır diye tahmin ediyorum yani. Sosyal yapı değişti. Futbolcular da futbolcu olmasından çok iyi insan olmasını uğraşıyoruz. Biz tabii ki futbolcular çok kaliteli futbolcular zaten gerekli yerlere geleceklerdir ama öncelikle düzgün bir insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Zaten bunu da görüyoruz yani bazı futbolcular bazı yaşantılarını görüp onları oradan altyapıya alıp ben mesela onların ileride kötü yere gideceklerini görüyoruz mesela, onları engellemiş oluyoruz. Bizim için de bir futbolcu yetiştirmekten daha çok fayda sağladığını düşünüyoruz biz topluma. O yüzden bu kulüplerin olması, altyapıların olması, tesislerin olması, ne kadar çok tesis olursa o kadar iyi çünkü o kadar çocuğu kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmış olacağız yani.
Efsane Hoca Yanki, tarihler 10 Ekim 2011 yılını gösterdiğinde maalesef aramızdan ayrılmıştır. GERİDE BÜYÜK BİR FUTBOL EFSANESİ VE SAYISIZ BAŞARILI GENÇ BIRAKAN YANKİ Hoca bugün hala Türk futbolunun kendi branşında en başarılı hocalar kategorisinde ilk sırada yer almaktadır.